Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayını gördüğünüz gibi dışarıdan yapıyoruz. Brüksel'den, e, Brüksel'in merkezinden. Gündemde olan önemli bir mesele vardı. Geride bıraktığımız günlerde H D P Milletvekili, İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu sorulan bir soru üzerine e, A K P ile H D P'nin, yani A K P'nin adım atması durumunda e, Kürt meselesinin çözümü e, ile ilgili neden olmasın, adım atılabilir, tabii uzlaşı da yapılabilir gibi bir açıklama yapmıştı. Bu açıklama çok tartışıldı, e, e, çok da tepkiye neden oldu, merak da uyandırdı. Ne oluyor? Yani yeniden A K P ile H D P arasında bir ilişki mi başlıyor? E, yeniden bir e, çözüme doğru mu gidiyoruz gibi tartışmalar beraberinde e, gelmişti ve getirilmişti. E, tepki gösterenler de olmuştu. Yani bu kadar e, A K P'nin insanlara zulüm ettiği, bu kadar faşizan uygulamaların olduğu bir dönemde A K P ile nasıl bir uzlaşı olur, bir H D P milletvekili nasıl böyle konuşur diye e, epeyce bir tartışmalara neden olmuştu. Bu tartışmalar halen devam ediyor. Biz de sıcağı sıcağına e, tartışmanın muhatabı, yani odağında yer alan e, bu açıklamaları yapan muhataba soralım. E, bu açıklamaların arka planında gerçekten ne var ne yok, e, birinci ağızdan bu akşam öğrenmiş olalım. Sayın Katırcıoğlu merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Bir açıklamada bulundunuz, e, Türkiye beşik gibi sallandı.
Evet.
Ya buna çok ihtiyacı var uzlaşıya e, ya da öfke ve nefret çok büyümüş.
Evet.
Sizce hangisi?
Bence her ikisi de aslında. Yani bir yandan e, mevcut iktidara karşı e, hakikaten bir nefret durumu var. E, giderek artan bir e, sabırsızlık var. Bir an önce gitsin e, dilekleri var gittikçe yaygın bir biçimde. Ama öte yandan e, bir de barış isteği var sonuç olarak. E, bence ikincisi olan barış isteği zaten çok canlı bir istek. Sonuç olarak Türkiye'nin en önemli meselesi e, olarak e, duran bir mesele var. Ya adı Kürt meselesi. E, bir süreden beri e, yani Dolmabahçe mutabakatında masayı devirdikten sonra e, Sayın Cumhurbaşkanı e, konu olmuyor. Tam aksine konular oluyor. Yani o dönemle ilgili bizim partili arkadaşlarımızın e, iktidarla yaptığı beraberce e, çözüm sürecinde e, oynadıkları rollerle ilgili olarak hakkımızda dava açılıyor. Biliyorsunuz kapatma davası, Kobani davası, hepsi bunlar birbirleriyle ilişkili olarak e, mahkemelere konu oluyor. Yani burada e, gerçekten bir dönem değişecek, onu görüyoruz e, ve yani bu değişim sırasında ben e, esasında bu tesadüfen, bu Kronos'a verdiğim bu söyleşiyle bir zamandan beri yapmaya çalıştığım analiz üzerinden bir şeyler söylemeye çalıştım. Bunlar Belli somut.
Tam olarak ne olmuştu? Tam olarak ne olmuştu? Yani bu açıklama çünkü şöyle yorumlandı. Bu açıklama acaba e, bir işaret mi? Ya da sizin kişisel görüşünüz mü? Partinin görüşü mü? Ya da ortada bir görüşme var. Bunun ifşası mıdır? E, hangisi?
Vallahi yani şöyle söyleyeyim, benim somut bir bilgi olarak e, kullandığım daha doğrusu bilgiler basında konu olmuş olan bilgiler. E, yani şöyle söyleyeyim, bir yandan Biden'ın baskısı altında olan Erdoğan, aynı zamanda e, Devlet Bahçeli'nin tersten baskısı altında ve dolayısıyla da daha demokratik bir yöne mi gitsin, daha faşizan bir yere mi gitsin gibi böyle bir e, bıçak sırtı bir dengede gittiğini düşünüyorum. E, bunun işaretleri çok bence. E, yani mesela şunları yan yana getirelim. E, birçok olay oluyor Türkiye'de. Bunlar aslında e, iktidar bloğu içinde, ki iktidar bloğu derken şunu da altını çizerek söylemem lazım. E, şu anda A K P doğrudan iktidarda değil. E, A K P'liler e, başta Erdoğan'la birlikte bazı A K P'liler belki iktidarda ama asıl iktidarın içinde M H P de dahil olmak üzere bir şey var. Bir, e, bir e, kontrol bloğu, bir iktidar bloğu var ve bu blok içinde bazı çatlamalar ortaya çıkıyor gibi gözüküyor. Örneğin e, on beş Temmuz'dan sonra e, iktidara yakın yakınlığıyla bilinen amiraller Montreux Anlaşması ile ilgili olarak bir laf edince haklarında dava açıldı e, ve hala devam ediyor bildiğim kadarıyla. Sedat Peker'in ortaya saçtığı bilgiler, geçenlerde Balyoz davasının e, Yargıtay'dan geri dönmesi, tekrar yargılama sürecinin açılması, benzer bir şey Ağar üzerinden de, Ağar'ın e, söz konusu olduğu dava üzerinden de söz konusu olması, bütün bunlar esasında e, iktidar bloğu içinde de bir kopmaya işaret ediyor mu diye bir soru soruyorum sonuç olarak. Yani benim somut bilgi dediğim bilgiler bunlar. Bir de Kara, Karayılan'ın e, söylediği e, Haziran başıydı yanılmıyorsam, e, yine gazetelerden okuduğum kadarıyla e, Erdoğan'ın e,
A K P bize heyet gönderdi açıklaması.
heyet gönderdiği açıklaması. E, bunlar birbirine oturuyor esasında. Çünkü şöyle düşündüm ben, yani Erdoğan çünkü çok e, yanar döner bir kişiliğe sahip. Yani e, pragmatist bir adam, istediği biçimde dönebiliyor ve çevresini de bir şekilde ikna edebiliyor. Hani öyle bir noktaya mı doğru evriliyoruz? Biden demokratikleş diyor ama M H P de sakın ha diyor. E, dolayısıyla da bu iki arada bir derede e, sıkışmış bir e, iktidar bloğu var. Dolayısıyla da buradan e, önümüzdeki dönemle ilgili olarak bir şeyler çıkabilir mi diye bir sorgulamanın, bir değerlendirmenin sonucunda e, söylediğim sözlerdir. Zaten esasında e, bu tartışmaya konu olan e, Adalet ve Kalkınma Partisi eğer veya Erdoğan e, Kürt sorunu çözümüyle ilgili olarak bir yaklaşımda bulunursa siz ne dersiniz diye hipotetik bir soru soruldu bana.
E, yani e, gerçeği olup olmaması önemli değil. Ben de hipotetik bir cevap verdim tabii ki dedim yani sonuç olarak. Çünkü bizim açımızdan Türkiye'nin en önemli sorunu Kürt sorunudur. Neden böyledir? Çünkü Kürt sorunu demokrasi sorunudur. Eğer biz Kürt sorunu çözemezse Türkiye, demokrasi sorununu da çözemez. Ekonomi sorunu da demokrasiyle bağlantılıdır, onu da çözemez. Dolayısıyla büyük bir yıkıma doğru gidiyor Türkiye. O sebeple de e, bizim açımızdan e, perspektifimiz bu. Dolayısıyla da eğer birileri bize ya gelin çözelim derlerse ve biz bunu ciddi e, olarak görürsek masaya otururuz. Biz bundan kaçmayız. Diyorlar ki ya nasıl bunu söylerse bunlar faşist bilmem ne. E ama zaten Mandela'nın dediği gibi e, barış zaten düşmanlarla yapılır sonuç olarak, dostlarla değil. Biz C H P ile çok mu bu konularda ayrı fikirlerdeyiz? Yani hakikaten ben e, doğrusunu isterseniz benim üç senelik e, şeyim, e, deneyimim, e, Cumhuriyet Halk Partisi bugün iktidarda olsa biz e, Kürt Siyasi Hareketi ve Halkların Demokratik Partisi e, bence daha da zor durumda düşebilir. Çünkü biz onlara on tane belediye kazanmalarını sağladık. İstanbul seçimlerini almalarını sağladık. Hiçbir karşılığımız olmadan üstelik de. Mesela, e, ve e, e, ama gördüğümüz kadarıyla e, hiç böyle bir şey kurmuyorlar e, bizde bir ilişki kurmuyorlar. Yani son olarak e, Deniz'in öldürülmesi, Deniz Poyraz'ın öldürülmesi sonrasında Allah aşkına yani e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkeziyle bizim genel merkezimiz arasında bilemediğin üç kilometre mesafe var. Yani Sayın Kılıçdaroğlu bizi ziyaret edemez miydi eş başkanlarımızı? Genel merkezimize gelerek bir başsağlığı ziyaretinde bulunamaz mıydı Allah'ın aşkına? Onun için yani ben sözlerimi bu minvalde söylemeye çalışıyorum. Önümüzdeki dönemde siyasetin bu güçler arasındaki bizim üçüncü yol dediğimiz perspektiften baktığımda ben bunları görüyorum.
Yani sorulmuş bir soru üzerine verdiğiniz bir yanıttır. Eğer adım atarsa biz de karşılık veririz. A K P Kürt sorun çözümüyle ilgili bir adım atarsa biz de karşılık veririz. Neden olmasın? Ee, bu şöyle algılandı. Sanki A K P ile H D P arasında bir e, pazarlık var ya da bir e, uzlaşıya doğru gidiliyor e, gibi bir algılandı. İki parti arasında bir temas e, var mı yok mu sorusu haklı olarak gündeme geldi. Sizin bir bilginiz var mı? Böyle bir temas var mı?
Hayır. Hayır, yani ben şöyle söyleyeyim, kişisel temaslar oluyordur herhalde. Ben de yani AK Partililerle de mecliste karşılaşıyorum.
Zaman zaman sohbet ediyorum. Ama orada yani bir çözüm iradesi olabilecek olan herhangi bir kişi, yani o iradenin parçası olabilecek herhangi bir kişinin bir görüşünü ben e, almadım. E, dolayısıyla da ben sadece bir analiz sonucunda olasılıkları e, konu et, eden bir e, konuşmaydı bu. Dolayısıyla da bazı arkadaşlar bunu tümüyle yanlış anladılar. Benim sanki e, bir görüşmeler oluyor, ben o görüşmeler sonucunda bunları söylüyorum gibi bir anlam çıkardılar. Böyle bir şey yok tabii ki. Yani çünkü böyle bir şey olsa zaten partinin e, resmi, yani resmi derken partinin meclisi var, parti meclisi var, M Y K'sı var. Onlar bu konuda inisiyatif alacaklardır. Bizim buradaki rolümüz e, belki kolaylaştırıcı bir rol olabilir. Meclise çünkü e, diğer partilerden insanlarla ilişkilerimiz var. E, onlar bizi tanıyorlar, biz onları tanıyoruz. Konuşma şanslarımız olabilir. Ama he, böyle bir şey görmedik. Yani böyle bir yaklaşım görmüyorum doğrusu isterseniz.
Önümüzdeki süreci nasıl e, yorumluyorsunuz, nasıl okuyorsunuz? Gidişat nereye gidiyor? Yani işin merkezinde Kürt sorunu var, halen çözümsüz bırakılmış. Dolayısıyla antidemokratik uygulamalar devam ediyor. Fakat Türkiye'de artık e, yönetilir bir durumdan değil gibi görünüyor. E, ne bekliyorsunuz?
Doğru.
Önümüzdeki dönemde bir yakınlaşma mümkün olur mu? Kürt meselesiyle ilgili bir takım adımların, adımların atılması mümkün görüyor musunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, e, buna doğrudan bir cevap veremem. Çünkü gerçekten muhalefetin de ne düşündüğünü bilmiyoruz. Yani muhalefet diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi parlamentoda çözelim. Biz de diyor, tamam diyoruz, parlamentoda çözelim. Ama yani e, her şeyden önce oturup bir kere ne istiyoruzu konuşmamız lazım. Yani ne istiyoruzdan kastettiğim, biz nasıl bir demokrasi istiyoruz bu ülkede? Siz nasıl bir demokrasi istiyorsunuz? Bu demokrasinin içinde e, Kürt sorunu nereye e, tekabül ediyor? Bu konuda ne, siz ne yapmak istiyorsunuz, biz ne yapmak istiyoruz? Bunları konuşmamız lazım. Ve yani şunu söyleyeyim. E, demin C N N'de alttan geçti benim bir lafım o söyleşide. Evet, kimin başkan olacağına biz karar vereceğiz. Halkların Demokratik Partisi verecek bu kararı. E, bunu da şöyle söylüyorum. Halkların Demokratik Partisi kapatırlar kapatamazlar onu bilemem. Öyle bir şey yapamayacaklarını düşünüyorum ama ben uzun bir zamandan beri il il, ilçe ilçe dolaşıyorum Anadolu'yu. İstanbul'un çeşitli ilçelerine geçen hafta dört beş gün ziyaret ettim. Birçok kişiyle görüştüm, konuştum. Kesinlikle e, çok diri bir tabanımız var. Zaten bunu kamuoyu yoklamaları da e, ortaya koyuyor. Yani açıkçası e, bu diri taban e, siyaseten bir talebi ifade ediyor. E, eşit yurttaşlık hakkıdır bu, demokrasi hakkıdır ve bu konuda da taviz verecek durumda da değildir. Benim getirdiğim eleştirilerin bir kısmı esasında onların bana söylediklerinden kaynaklanan eleştirilerdi diyebilirim.
Cumhur İttifakı'nın geleceğini nasıl görüyorsunuz? Ee, M H P bir taraftan Peker'in açıklamalarından sonra M H P ile A K P arasında çelişkilerin daha da büyüdüğünü gösteren bir takım işaretler var. Ee, bu açıklamalarla birlikte Soylu ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Erdoğan görevden alır mı Soylu'yu? Ankara'da gerçekten ne oluyor tam olarak? Ee, yani insanlar çok bir şey anlayamıyor olup bitenlerden.
Evet. Ya işte dediğim gibi ben de bu anlamaya çalışmak üzere e, olanları yan yana getirdiğimde e, öyle anlıyorum ki e, Tayyip Erdoğan e, iktidar blokunun en önemli şahsiyeti olarak da e, zor durumda olduğu gözüküyor. Zor durumda çünkü demin ifade etmeye çalıştığım gibi dünya konjonktürü demokrasiye daha fazla önem veren bir yere doğru evrilirken e, biz içeride özellikle e, daha faşizan bir yere doğru gitmemiz mümkün değil. Ya gidebiliriz ama bu Türkiye'nin kapanması demektir. Türkiye'nin sahiden bir iç savaşa doğru e, e, gitmesi anlamına gelecek olan bir süreci başlatabilir. Dolayısıyla da aklı başında herkesin bence e, oturup bu meseleleri konuşabilmesi lazım. Parlamentonun işlevini oldukça e, kaldırdı biliyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen sistem e, her şeyi Cumhurbaşkanı'na bağlamış durumda parlamentoyu da esas itibariyle. E, ama e, parlamento herhangi bir biçimde e, herhangi bir konuyu birlikte konuşabilecek bir ortam sağlamıyor bize. Bir komisyon kuramıyoruz ya, düşünsenize. Yani her iki tarafından rahatsız olduğu, her üç tarafın, her dört tarafın her neyse rahatsız olduğu konular var mesela. Bunlarla ilgili bir araştırma önergesi getiriyoruz. Ee, AK, AK Parti ve M H P'nin oylarıyla reddediliyor. Dolayısıyla da aslında orayı da kapatmış durumda e, Tayyip Erdoğan ve do, dolayısıyla da tamamen iktidarını e, saraydan yöneten bir e, organizasyon yapısı oluşturmuş durumda. Dolayısıyla da benim kanaatimi soracak olsam bunun çok fazla gitme şansı yok bence. Bunun en önemli sebebi, benim kanaatim odur. Bizim gibi toplumlarda e, başkanlık türü sistemler kaçınılmaz olarak despotizme varır. Çünkü bu toplumun örgüsünde sosyal dayanışma mı dersin, başka biat kültürü mü dersin, ne dersen ama e, kimse bugün itibariyle hiç kimse, adını vermeyeceğim ama C, e, AK Parti'nin önemli şahsiyetlerinden birinden e, birinin bana söylediği, kimse Tayyip Erdoğan'a hocam yanlış yapıyorsun diyemiyor. Böyle bir gerçek var. Yani bunu söyleyen kişi gerçekten AK Parti...
Bunu söyleyen, bu, bunu söyleyen bir milletvekili mi ya da bir başkan yardımcısı mı, bakan mı?
Evet, evet, evet. Abi, milletvekili, parlamentoda zaten hani orada olduğu için ben konuşma şansı bulabiliyorum. Ee, ama onun da bana söylediği ki benim de tahminim buydu. Yani kimse Tayyip Erdoğan'a bunu yanlış yapıyorsun, şunu şöyle yap neredeyse diyemez hale gelmiş durumda. Dolayısıyla
Neden bu hale geldi? Neden bu duruma geldi peki?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, Tayyip Erdoğan biliyorsun e, ülkeyi bir şirket gibi yönetmek istedi. Öyle diyordu ya, şirket gibi yöneteceğim, hızlı yöneteceğim. Fakat bu şirketi nasıl yöneteceğini bize söylemedi. Şirketler demokratik bir şekilde de yönetilebilir, despotik bir şekilde de yönetilebilir. Dolayısıyla da ne seçmiş oldu Tayyip Erdoğan? Bence despotik bir yönetim seçmiş oldu. Kendisinin karar verdiği, bütün kararların kendisi tarafından, ya düşünsene bütün kanunların son maddesi, yürütme maddesi, bu kanun Cumhurbaşkanı eliyle yürü, yürürlüğe sokulur biçimde çıkıyor. Yani Cumhurbaşkanı bir insan sonuç olarak Allah aşkına yani neyine kadar karar verebilir? Dolayısıyla da kendi içinde benim anladığım kadarıyla bir sistemle, bu Osmanlı'dan gelen bir sistem belki, bir takım paşalar atıyor efendim, onlar mesela orduyu yönetiyor, onlar İçişleri Bakanlığı'nı yönetiyor, Eğitim Bakanlığı'nı yönetiyorlar. O şekilde bir yürütme ihdas etti. Ama bu şey yürümez bu. Çünkü bir kişinin seksen beş milyon insanın hayatıyla ilgili kararlar alması demek yanlış kararlar alıyor demesi, alıyor olması demektir. E, bu bence yani hayatın gerçeği. Dolayısıyla da esas olarak bu kaygıdan, yani tek başıma yöneteyim, şirket gibi yöneteyim, daha hızlı yöneteyim. Ama şunu unuttu Tayyip Erdoğan, daha hızlı yönetmek daha demokratik yönetmek değildir. Demokrasi, demokratik yönetim yavaş çalışır ama sonuç alıcı çalışır, hakkaniyetli çalışır. Eğer çalışırsa, yani e, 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 öyle bir e, izin verilirse demokratik e, mekanizmalara e, böyle çalışır. Yoksa siz zorlarsanız e, yani o zaman demokrasi falan kalmaz orada bence.
Evet. Peki. Şöyle e, biraz açabilir misiniz? Yani bunu söyleyen sadece bir e, milletvekili mi ya da A K P içerisinde pek çok isim böyle mi düşünüyor? Bildiğiniz var mı? Kulislerde ne konuşuluyor?
Pek çok isim olduğunu söyleyemem. Ben anladığım kadarıyla Hak, e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekilleri e, Tayyip Erdoğan'ın e, biat kriterine göre seçilmişler. E, dolayısıyla da hepsi kurşun asker gibi neredeyse. E, çok az insan var arada, öyle söyleyeyim. O da geçmişten gelen bazı insanlar var. E, daha şey esnek ve daha siyasetçi olan insanlar var. Mesela Efkan Ala gibi, işte ne bileyim ben e, Naci neydi? E, Bostancı gibi insanlar var. E, ama e, onların dışındaki insanlar benim, yani Plan Bütçe Komisyonu üyesiyim ben aynı zamanda. Orada da bunların bir, özellikle elitini görüyorum. Yani evlere şenlik bence yani. Gerçekten böyle.
İki soru sonra kapatalım. Bir, Soylu, Soylu görevden alır mı Erdoğan?
Tamam.
Ne konuşuluyor Ankara'da? Sizin yorumunuz ne?
Yani Soylu'nun alınma ihtimali çok kuvvetli e, diye düşünüyorum ben de. Öyle de izlenimim e, var. E, bu esasında anladığım kadarıyla yürüyen bir itişme e, şu anda. Yani e, bir nihayete varmış değil ama e, kozları oynamaya çalışıyorlar. Özellikle e, Peker'in e, açıklamalarıyla Soylu epey bir yara aldı. E, Adalet ve Kalkınma Partisi içinde de. E, dolayısıyla da önümüzdeki dönemde biz, e, ben şahsen, yani öyle diyeyim, e, e, Soylu'nun görevden alınma ihtimalinin çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum.
Sayın Gergerlioğlu'yla ilgili Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Bu yeniden milletvekili olarak parlamentoya dönme anlamına geliyor mu?
Evet. Yani bence gelmesi lazım. Çünkü önümüzde örnekler var. Ee, bir ikincisi de biz zaten e, mecliste e, Şentop'un e, bu fezlekeyi getirerek okumasıyla e, Ömer Faruk'un milletvekili düşürülmesi son derece yanlıştı. Yanlış olduğunu söyledik. Hatta ben kendi e, kendim olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvurdum. Bu oylama yanlış bir oylamaydı.
Evet, Sayın Gergerlioğlu'yla ilgili e, açıklama önemli tabii. E, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar. İnternette bir sorun olduğu için e, Sayın Katırcıoğlu e, yayınımızdan düştü ama yeniden bağlantı sağlarsak bu cümleyi alıp öyle kapatmak istiyoruz. Çünkü bu da tartışılan ve e, merak edilen e, bir konu. Hukukçuların söylediği şu: Anayasa Mahkemesi'nin kararı kesin bir karardır. Dolayısıyla olması gereken e, yeniden parlamentoya vekil olarak e, dönmesidir. Ama tabii burası Türkiye, e, dolayısıyla e, hukuk işlemiyor. Hukuk gerçekten bağımsız değil. Böyle olduğu için de her şey siyasi mekanizma üzerinden, siyasi Erdoğan'ın verdiği kararlar üzerinden e, gidiyor. Bu bakımdan da şimdiden bir şey söylemek çok zor ama normal koşullarda evet milletvekili olarak yeniden parlamentoya dönmesi gerekiyor. Sayın Katırcıoğlu'yla bağlantıyı yeniden kuramıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz zaman ayırıp yayınımıza katıldığı için. Bir cümleden yola çıktık. Kürt meselesiyle ilgili A K P, M H P yeniden yan yana gelebilir mi? Bu konuşulmuş, tartışılmıştı. Gazetecinin sorusu üzerine yanıt vermişti. Eğer A K P adım atarsa neden olmasın? E, hoca da son derece açıklayıcı bir şekilde bir soru soruldu. Ben de o soruya yanıt verdim. Ortada bir durum yok e, ifadesini kullandı. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.